Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda daha önce de söylemiş olduğum, haberini vermiş olduğum 1000 abone özel RP çekilişimizi yapıyoruz arkadaşlar sonunda. Şimdiden arkadaşlar teşekkür ediyorum. Destekleriniz için 1000 aboneyi rahat bir şekilde geçtik. Şu an 1560 küsürlerde bir abone sayısına ulaştık şimdiden. Destekleriniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Size bir teşekkür mahiyetinde bu çekilişi yapıyorum 1000 aboneye özel. Daha sonrasında bu çekilişler devam edecek. Tek yapmanız gereken kanala abone olup videoları izlemek arkadaşlar. İsterseniz çok fazla uzatmadan çekilişe katılma şartlarını söylüyorum arkadaşlar size. Çekilişe katılmak için yapmanız gerekenler YouTube kanalıma abone olmak, videoyu beğenmek ve yorum kısmına ID'nizle birlikte katılıyorum yazmak. Daha sonrasında bu videoyu 3 arkadaşınıza paylaşmanız arkadaşlar. PUBG Mobile oynayan 3 arkadaşınıza bu videoyu paylaşmanız gerekiyor. Aşağıda bırakacağım Instagram hesabını takip etmeniz. Katılma şartlarını zaten açıklama kısmını yazacağım. Hiç endişe etmeyin. Çok basit. Bunları yaptığınız zaman çekilişe katılabileceksiniz. Bu videonun arkasına arkadaşlar bir ambar videosu koyacağım. Ambar videosunun içine 2-3 tane kod bırakacağım farklı yerlerine. Yani videoyu sonuna kadar izlemeniz gerekiyor. Atlamadan izlemeyin arkadaşlar. Yoksa kodları alamazsınız ve çekilişe katılamazsınız. Yapmanız gerekenler bu kadar arkadaşlar. Çok basit. Tekrar söylüyorum. Kanala abone olmak, yorumlara ID'nizle birlikte katılıyorum yazmak, videoyu beğenmek ve daha sonrasında bu videoyu 3 arkadaşınızla paylaşmak. Aşağıda bırakacağım Instagram hesabını takip etmek. Bu kadar basit arkadaşlar. Daha sonraki çekilişlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Clear! Dead! Cover me! Kill!
Killing spree for the blue team!
Şimdi başlıyorum gençler.
Target down!
The blue team is in the lead.
Reloading! Cover me! Kill! Enemy down! Reloading! Cover me! Expired!
Arkalandık gençler. Gel bakalım. Full Türk takımı gelmiş bu arada. <laughs> Ya. Abi bu ambarda da böyle duvar bekleyip de durmazsın ya. Hayır yani bu kadar da korkak oynamayın abi.
Reloading!
Bu da çalıyor orada.
Clear!
Al ananı gördün mü?
Cover me!
Geri zekalı ya. <clears throat>
No mercy!
Hadi Ceyran lobine. Ses gelmiyor. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Sana geliyorum.
Target down! Reloading! Expired!
Azıcık duvardan çık, azıcık duvardan çık. Azıcık duvardan çık anasını satayım. Yaladılar duvarı, yaladılar.
Target down!
Oha ölmedi. Ha çalmışlar. O kadar vurdum nasıl ölmedi diyorum ben de.
Cover me!
Her yerden geliyorlardı.
Great! You're about to win!
14 sayı, 3 sayı.
The red team doesn't have a lot of time left.
Oo bizimkiler yıkıyor. Vurun lan. Ne çaldım. Hadi be. Geldi.
Blue team victory!
Yani fena değildi.
For the first time!
Target down! Cover me! Nice shot! Enemy down!
Bu neydi şimdi?
Cover me! Nice shot! Reloading! No mercy! Cover me!
The blue team is in the lead.
Dead! Expired! Kill! Expired! Dead! Reloading! Nice shot! Target down! Enemy down! Cover me! Reloading! Nice shot! Cover me! No mercy! Enemy down! Dead! Kill! Expired!
Ne zaman?
No mercy!